Yeni neslin yapması için ne önerirsin? Mesela ne olması gerek? Şu şu olursa onlar yapar mesela. Gençler yapar.
Ya gençler yapar. Ee, Şimdi aile de önemli. Çocuklarına yapalım, edelim, tutalım de e, önce olursa şimdi mesela kız e, benim yardımımla e, bu işe katıldı.
Hı hı. Heveslendi.
E, şimdi bu yalnız ne yapabilir? Yapamaz.
Tabii.
Onun için anne baba da biraz yüklenecek yani.
Destek olmalı.
Ha, destek olmalı. Yapalım, edelim diye ön, öncü olacak yani.
Hı hı.
Genç girişimciler için dışarıdaki hayatı değil de hayvancılığı daha parlak gösterilmesi gerekiyor.
Böyle ben her zaman söylüyorum zaten, elimizde bu canlı fabrika.
Hı hı.
Kendi ailen, kendi işin, kendi yaşamın.
Tamam.
Bak ne, her işin zorluğu var.
Tamam. Tamam.
Yani tamam, bizimki biraz daha özveri istiyor, biraz daha yani gerçekten hani bir bayan olarak gerçekten örnek veriyorum sana. İşte arkadaşlarına buluşacaksın, kahve içeceğim mesela, en basit örneği.
Hı.
Biz ha, gide, biz gidemiyoruz.
Gid- gidemiyorum.
Bizimki biraz daha özveri istiyor. Ama bunu gerçekten erkek jenerasyonu olarak baktığımız zaman onlar için bir fabrika burası.
Tamam.
Yani Bayındır'da işte asgari ücretle çalışmak. Yani burada bu kadar keçim varken benim şu an süt sezonum var. Kilosu otuz liradan güzel para.
Güzel para. Tonajlı süt çıkardın mı güzel para.
Ha, güzel para. E, kurbana erkeç çıkaracağım.
Tamam.
Gene az buçuk çıkıyor otuz kırk tane erkeç.
Çıkıyor.
Geçen sene kurban iyiydi.
Tamam. Ya çıkarabilen e, çıkarıyor ama ihtiyacı oluyor, satıyor.
Yani evet. Tabii ki.
Onun için e, her sene hayvanın içine bulunması gerekiyor zaten. Hani ihtiyaç karşılığı.
E, elimizdeki küçük hayvan hemen sıcak paraya dönüşebiliyor.
Tabii tabii. Ha, bugün e, mesela paraya mı sıkıştın? Bugün sat. E, çağır. E, zaten bir telefona bakıyor her şey.
Evet.
Hani anında para. Kime para diyeceğim zamanla.
Tabii ki kesinlikle, kesinlikle.
Ha, onun için e, yapabilene önerilerimiz bu.
Yani gençler, gençler gerçekten e, eğer varsa ailemizde hayvancılıkla ilgili bu işi yapmalarını yapmaları gerekiyor ya, başka bir şey, başka bir şeyleri yok.
Sıcak para. İnşallah. İnşallah.
Elimizdeki sıcak para beş ayda bir çiftleşiyor, beş ayda bir yavruluyor, çabuk yürüyor.
Tamam. Tabii. Çabuk yürüyor.
Kısa sürede adaklık olur, kasabı çağırırsın, hemen paraya dönüştürürsün.
Hı hı. Tabii tabii.
Süt sezonunda işte keçi sütü otuz lira, koyun sütü kırk, kırk lira olduğunu varsayıyoruz. Süt sezonunda gerçekten yüklü bir para sağıldığı sürece, yani temiz ve kaliteli süt olduğu sürece.
Tamam. Tamam tamam. Hı hı.
Ekstradan kurbana hazırlanıyoruz. Oğlaklarımızı sattığımızı varsayıyoruz.
Tamam. Tamam.
Yani hepsi olmamış olsa otuz tane kırk tane yani oğlak kesimimiz gene gerçekleşiyor.
Tamam tamam. Tamam.
O yüzden de hani çobana kızı vermiyorlar falan gibi laflar artık söz konusu olma, olmasın.
Yok yok ya.
Herkes kendi işinde olsun.
Ya e, çobana kız vermiyorlar diye bir şey yok. İşin düzgün olduktan sonra şimdi benim biraderin oğlu geçen sene e, kız kaçırdı.
Hı hı.
Bayınır'dan.
Hı hı.
Hani adam dayın başına mesela çoban diye kız vermezler diye muhabbetler var ya.
Kız vermez.
Adam Bayınır'dan kızı çıkardı dağa.
<laughs> Oh maşallah, ne güzel.
Bu sene çocuğu da oldu Allah'ın izniyle. Hani öyle bir şey yok yani.
Evet.
Hani işini takip ettikten sonra her şey güzel yani.
Evet. Ya bizim işimiz dediğimiz gibi bir düğme fabrikası değil. Biz fabrikayı kapatıp gidemiyoruz.
Tabii tabii.
Bizim tek problemimiz o. O da kendi ailemizin işi. O yüzden herkes zaten ailesine ne olur?
Tabii tabii.
Daha fazla destek olur.
Tabii tabii.
Daha fazla para kazanmak, daha fazla mutlu olmak.
Tabii.
İşte ne bileyim. Geleceğimiz için yeni bir traktör alabilmek için örnek veriyorum mesela.
Geleceğim için. Tabii tabii. Tabii.
Yani.
Ya tarla alabilirsin, araç alabilirsin, ev alabilirsin, her şeyi e, alabilirsin bunlardan baktıktan sonra para kazanıyor.
Evet. Evet. Evet.
Hani işini takip ettikten sonra her şey güzel. Onun için devam edeceğiz bu işe.
Çok güzel. Çok güzel. Gülay'la birlikte.
Hı hı. Gülay e, yaşı doldu mu onu da kaydedeceğiz.
Tamam, aynen.
Ha.
Oğlakları alırsın üstüne.
Ha. Koyunları ha, koyunları bunu kaydedeceğiz bunu.
Ya da koyunları. Tamam. Koyunları alırsın üstüne.
Aha.
Ondan sonra birlik üyesi de olursun.
Ben bu işi sonuna kadar yapmayı düşünüyorum. Yapamazsın diyenlere inat yapacağım.
<laughs> İğneleri, aşıları falan yapıyor mu?
Ben yapamıyorum da, vuramıyorum da beraber yapıyoruz.
Beraber yapıyorsunuz artık.
Evet.
Tabii şimdi sen artık burada hayvanların da birebir veterineri olacaksın.
Tabii.
Evet.
Babanla birlikte gözlemleyeceksin.
Öğreniyor yani bakacak elime öğrenecek.
Tabii.
Hı.
Tek tek. Peki hani nasıl karar verdin? Ya biliyorsun işte çoğu kız çocuğu istemez yani.
Zaten e, biz, kuzenlerim falan vardı.
Hı hı.
Ü- üç kişiydik. S- Geriye ben kaldım. Onlar tercih etmedi bu hayatı.
Aa, istemediler.
Evet. Ben hayvanları seviyorum. Bence okulu bıraksa e, dışarıdan da devam ediyorum okula.
Hı hı.
Bence hayvanlar daha mantıklı geldi benim için. E, İnsanların yönetiminin yerinde kendi e, işletmemde çalışmak istiyorum.
Kendi tabii ki kendi işletmende kendin kazanman için, kendin kalkınman için dışarıdan da veteriner teknikerliği okursun. Anaç sayın artar. Daha modernize bir işletmen olur.
Evet.
Çünkü bayan işletmelerimiz artık çok bizim. Hem koyun olmuş olsun hem keçi olmuş olsun. Tabii burada babanın avantajı çok büyük.
Sos
Baban her zaman yanında.
Sosyal medyada falan görüyorum bir sürü kadın işletmeciler var.
Evet.
Ben de onlar gibi olmak istiyorum.
Ay hadi inşallah. <laughs> Sosyal medyada bayağı aktif arkadaşlarımız var. Bir şekilde kullanan. Çok güzel olur. Şimdi babanla birlikte artık sen birebir hayvanları öğreneceksin.
Evet.
Hangi işlemler yapılıyor, hangi zamanda neler oluyor. Tabii doğumlara falan giriyor musunuzdur zaten doğum zamanı?
Giriz giriz.
Yapıyoruz.
Bir, bir ailecek giriyordunuz.
üç yüz doğumlar falan oluyor. Onlara falan yardım ediyoruz.
Hı hı. Onları emdiriyordun.
Evet, doğuma da bizzat yap yaptırıyorum.
Yaptırıyorsun.
Evet.
Tabii bazen zor doğumlarda e, bayanlar, bayanların elleri daha küçük olduğu için zor doğumlarda bizler yardımcı oluruz.
Tamam.
Doğumu daha kolaylaştırmak için ya da oğlak ya da kuzu ters gelmişse eğer bizler yaptırırız doğumlarını.
Bu yaptırıyor var ya.
Tabii yaptırıyorlar artık.
Ben e, bu işe gözüm açıldı açılalı bu işlerle uğraştım. E, en fazla boş zamanım iki sene. O da askerlik zamanında.
Askere gittin yani.
Öbür türlü devamlı bu işlerle uğraştım.
O zamanla bu zaman hiç...
E, ben şu an için memnunum.
Ha.
Ya, bunca zamanda yaptığım bir işten memnunum. Herkesin de yaptığını isterim.
O zamanla bu zamanın arasında çok fark var ama mesela gençlere ne dersin?
Yani bugün herkes de yapsın, e, gurur duyarım yapana. Yapacak olana da yardımcı olurum. E, Sadece benim gücüm yetmeyi, ben bıraktım, o da bıraksın diye bir
Olmasın.
olmaz.
Olmasın. O zaman kara keçiler, kıvırcık koyunlar mı vardı?
Kıvırcık koyun da vardı.
Parlak, pırlak varmıştır.
Karageçi, esert karageçi tercih ettim. Ondan sonra devam ettik işte. En fazla sürü ben yaptım bu köyde.
Hmm.
E, Bayağı da sürdürdüm. E, hayatımdan da o gündür bugündür memnunum.
Hmm, ne güzel.
Her, herkes de yapsın isterim bugün.
Bizlerin işi hayvancılık. yediden yetmişe.
İşte küçük hayvanın avantajları, bir de gerçekten pazarımız varsa, pazara yakınsak, benim hani Durmuş amcanın dediği gibi hem vazgeçilmez yani.
Tabii.
Geçirmez. Ben, ben şu an için bu, bugün isteyim e, hala yapayım. Allah sağlık verdi. Versin sadece.
Allah sağlık versin. Bunlar hayvancılık sizlerin yaşamı. Bizler okulda okuduk. Hepimiz birbirimize zincirleme bağlıyız.
Evet.
Tamam.
İşte kanalımız, ülkemiz Türkiye hayvancılığı. Sizler, hayvansal üretim, hayvansal protein insanlar için en değerli besin kaynağı.
Tamam.
Keçi sütü anne sütünden daha değerli bir besin.
Evet.
E, eskiden e, bu kadar diğer yoğurdu, sütün olsun, peynir gibi bu e, yönlerden bu kadar pahalı değildi. Şimdi ise bayağı da fark yaptı. E, Bu şu an için elinde yapabilene ne mutlu.
Evet, evet. Ya zaten hani şu yaşadığımız Covid mesela çok zor günler geçirdik ama bir yandan da gerçekten sağlığımıza döndük.
Evet.
Doğaya, organik, yani gerçekten sağlıklı beslenmeye döndük.
Evet.
E bu da bizim yetiştiricilerimiz için birer avantaj oldu.
Tabii, tabii.
Keçi sütünün değerini bilmek, keçi peynirinin değerini bilmek, işte organik tavuk yiyebilmek, bunlar hepimiz için gerçekten birer e, değer oldu yani.
Evet.
Aşı programında herhalde zorunlu aşıları ilçe müdürlüğü mü yapıyor?
Kendimiz yapıyoruz bizi.
Ha, kendiniz yapıyorsunuz.
Kendimiz yapıyoruz.
Agalaksi,
Ee, yapıyoruz.
keçi ciğer.
Ee, ot zehri. Yapıyoruz kendimiz.
Hı hı. Şimdi doğumlar bitti. Bitti mi?
Var do daha var doğum da yarı doğum oldu, yarısı var da.
Daha, daha, daha devam ediyor. Hı hı.
E, devam ediyoruz işte. Dün bir tane oldu işte, bu oldu.
Hmm, maşallah.
Hmm. Yani gün güne bir tane iki tane oluyor. Yani çoğunluk oldu geçti de.
Tek tek.
Geride kalanlar, geri dönenler var. Onlar
Tabii mutlaka dönen oluyor yani sürünün içerisinde.
ha, oluyor, oluyor. Sürünün içinde oluyor.
Şimdi artık doğumlarla birlikte süt sezonuna da giriyoruz. İşte süt fiyatlarımız belli bölgelerde belli olmuştur, belli olmamıştır. İzmir'de koyun sütü de keçi sütü de değerli.
Hı hı.
Artık belli bir piyasası oluştu. O yüzden sütlerimizi korumamız gerek. Sabah sütümüzü, akşam sütümüzü kaliteli vermemiz gerek.
Tabii tabii.
Kaliteli sağmamız, temiz şekilde teslim etmemiz gerekiyor.
Ya, tabii.
Burada Burada işte işte sanayiciler der P H düşük ya da süt bozuk. Süt bozuk değildir. Sütümün kalitesi düşüktür. Gene peynir tutar, gene lor kaynatır tutar ama sütüm bozuk değildir. Benim sütümün kalitesi düştükçe peynir yaptığım süt miktarım artıyor. Ama sütüm kaliteli olursa peynir yapmış olduğum süt miktarım daha az oluyor. O yüzden bizim sütümüzü kaliteli satmamız gerekiyor.
Evet, evet.
Yani sabahla akşam sütünü mutlaka karıştırmamalıyız.
Evet.
Artık havalar ısınmaya başladı. Belli bölgelerde sıcaktır.
Evet, evet.
Hani yetiştiricilerimiz üşeniyor olabilirler. İşte çobanlar bilmiyordur. Gelin şöyle yapmıştır. Çok duyuyoruz biz öyle şeyleri.
Evet, <laughs> evet.
Yani o yüzden sabah akşam sütü karıştırılmamalı.
Ya şimdi e, ağzı da kapanmayacak.
Buyur abi.
Hani açıkta duracak.
Evet, evet, evet.
E, açıkta durdu.
Ağzı daha böyle geniş bir kapta olmalı.
Ha ha. E, Ağzı açık oldu mu e, bozulma yapmıyor ama ağzını kapatırsan e, eşkiyor yani.
Evet.
E,
Yani küçük ağzı dar bidonlara konmamalı. Daha böyle geniş, yani bidon artık teneke ne denebilirse kaymağı kırılmalı.
hı. Evet.
Ve onu yüksek bir yere asmalıyız.
Evet, yüksek yere asmalı, ağzı kapalı olmayacak.
Evet.
Onun için biz zaten hep aynı düzende yapıyoruz. Sabah mesela sütçüye götürürken katıyoruz, güğümlere götürüyoruz. Hani akşamdan sabah sütünü karıştırıp da ağzını kapatırsan tamam yani.
Tamamen kesiliyor zaten.
<laughs> Tamamen kesin.
<laughs>
Onun için bilinçli yapmak gerekiyor yani.
Ya biz zaten süt şeydir, bizim temizliğimizi lanse eder.
Evet, evet, evet.
Yani ben ona inanıyorum.
Tamam, tamam. Sağırken da temiz sağmalı.
Evet.
Hani o da e, gerekiyor yani. Mesela hayvan ister istemez e, sıkıntıya düştü mü e, e, işeme yapıyor veya ha, yapıyor.
İdrarını, tabii idrarını yapıyor.
Onun için onu da e, hani fark edeceksin. E, Garampola da sağmak sağım yapılmaz yani.
Evet, evet. Hatta süt sağım demişken bazen antibiyotik kullanıyoruz. Bunların süte, ete geçme durumları var.
Var.
Onlara dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet, evet.
Çünkü süt sanayiciler ya da mandıralara asla o antibiyotikli sütü vermemeliyiz. Çünkü bizim bütün sütümüzü bozuyor.
Evet, evet.
Yani o yüzden antibiyotik kullandıysak ya da kullanacaksak onun prospektüsünde yazar. İşte yedi gün, beş gün ya da on beş gün gibi etkilidir. Onu süte sağmamalı ya da boşa sağmalı.
Tamam.
O hayvanı mutlaka işaretlemeliyiz.
Tabii tabii. Ya bozuk oldu mu hiç e, gerek yok yani. Biz e, çoğunluk öyle yaparız. Yani mesela hayvanın memesinden bazı e, Kanlı çıkıyor bilmem ne, onları sayıyoruz yere yani.
Hı hı. Böyle peynirimsi, böyle kekremsi bazen çıkıyor.
Aha. Tabii.
Onlar hep boşa sağılır.
Şimdi onu kovaya sağsan da senin zararın. Sütçüye varınca adam bozuyor sütü.
Evet.
Hani o demek ki içeride bozulmuş. Güğüme de katsan bütün sütü öldürüyor.
Bu bozuluyor. Süt beyaz. Ne, beyaz her şeyi götürür derlerdi. Süt canlı, canlı bir mikroorganizma. Bunu öyle düşünelim.
Tamam tamam.
O içindeki pislik, içinde pislik olursa canlı olduğu için daha çok çoğalır.
Tamam.
Temiz olması gerek ki kalitesini bozmamamız gerek. Kaliteli süt, bir de artık şey var ya, sütümüz ne kadar kaliteliyse belki prim alma oranımız da o kadar yüksek.
Tabii tabii.
Artık yağ kalitesi, protein kalitesi gibi e, süt satışında bu etkiler de oluyor.
Evet oluyor.
Çünkü e, işte günümüz koşulları, su katan var, yağ alan var.
<laughs> Yaşa.
Yaşanıyor bunu, <laughs> yaşanıyor bunlar yani. Ha, yaşanıyor bunlar yani süt sezonunda.
Yapan var canım. Tamam.
Yani bu sıkıntılara tabii kimsenin yapmasını istemem, kimsenin de düşmesini ha istemem.
Kimse yapmaz canım. Ya kendi malına haram yapmış oluyorsun yani.
Evet, evet.
Hile karıştı.
Hile, hile karışıyor ama olmasa
Yani ya elli kilo da katsan, yirmi kilo da katsan o senden bir gün gelir hep, hepsini götürüyor.
hepsi çıkar, hepsi çıkar, hepsi çıkar.
<laughs> O yapman gerek yok yani.
Evet Gülay, son kez ne söylemek istersin?
Hadi bakalım Gülay.
Gençlerimize, bayanlarımıza.
Ha.
Bence e, bu işe geri dönmelerini tavsiye ederim. E, sonra yani alamıyoruz, yemiyoruz değil de biz ürettik, bir e, daha yüksek fiyatlara satılmalarını istemeleri.
Evet, evet.
Şimdi siz o hayatı seçmişsiniz, biz bu hayatı seçmişiz. Bu hayattaki ürettiklerimiz ucuz giderse bizim ne anlamımız kalacak?
E tabii ki, tabii ki öyle. Bizim yaşamamız, düşünebilmemiz, her şeyimiz için bizim süte, peynire, ete, her şeye ihtiyacımız var. Siz süt üretmezseniz biz sütü nereden bulacağız? Peyniri nasıl yiyeceğiz?
Tamam tamam.
Tereyağı nasıl yiyeceğiz?
Kü- bize küçümseyen gözlerine değil de bizi daha ön planda görmeleri gerekiyor.
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Tamam.
Şimdi benim e, kuzular olmuştu.
Hı hı.
E, kuzuyu kaybettim. Ertesi gün gittim bulamadım. E, yani tilki olsun, dağa salınan hayvanlar öldürüyor, yiyor.
Öl yemişler, öldürmüşler.
Evet, zararımız büyük oluyor. Yani e, bakamayacak e, pa- doğal yaşama sa- salacak olduğunuz hayvanı hiç üretmeyin.
Evet.
Yani bakamayacak olduğunuzda çoğaltmayın, kısırlaştırın.
Evet, işte doğal yaşamda yaşadığımız sıkıntılar, canavar, tilki, artık çakal.
Şimdi hayvanına zarar veriyor. Adam onu görüyor, öldürdü mü e, ş- ad- suç sahibi o öldüren kişi oluyor.
Tabii on, tabii ki onlar zaten çok büyük suç.
Evet.
Öldürmek. Asla öldürmemeliyiz, zaten çok büyük suç.
Ve cezası var.
Bence bunlar onlar da salmaması gerekiyor.
Evet. İşte belli bir kontrol altında olması gerekiyor.
Evet.
Evet. Ömer abim son kez ne söylemek istersin?
Geldiğiniz için teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Çok memnun oldum.
Ya bizim konuştuklarımız geçerli. Ee, gençlerimize önerimiz. İnşallah yapabilen yapsın. Bu kadar bizimki. İşte devletten destek istiyoruz. İşte bize yardım etsinler. Biz devam edelim.
Evet, inşallah, inşallah.
Hani biz zaten yapıyoruz bu işi. Ama hevesimiz var.
Kırılmasın.
Kırılmasın. Devam edelim yani.
Evet. Sürdürebilirliğiniz olsun yani.
Ha, evet evet.
Evet. Evet Çiftçi T V izleyicileri, bugün yine bir programın daha sonuna geldik. Güzel bir sohbet gerçekleştirdik. Hatta Gülay'ımızla birlikteki yeni nesil genç bayan yetiştiricilerimizden. Umuyorum izlerken siz de keyif almışsınızdır. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Bereketli günleriniz olsun.
İnşallah.
Hadi bakalım, bay bay.